Serdar Berdimuhamedov, çarşılarda fiyatları kontrol etmek için Daşoğuz'a geldi. Ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov, ülke pazarlarındaki fiyat ve ürün çeşitlerini kontrol etmek için Türkmenistan illerine seyahat etmeye devam ediyor. Devlet televizyonunun haberine göre, yirmi bir Aralık'ta Daşoğuz vilayetinde bir denetimle geldi. Bir önceki Balkan velayeti ziyaretinde olduğu gibi, Berdimuhamedov J R A et, tavuk budu ve tereyağı ile dolu tezgahlar gösterildi. Hükümet tarzı fiyat etiketleri hemen hemen her tezgahta vardı, ancak T V kanalının operatörleri ve editörleri bunlara odaklanmadı, bu nedenle gerçek piyasa fiyatlarını mı yoksa devlet tarafından belirlenen fiyatları mı belirttikleri belirsiz. on yedi Aralık'ta Türkmenistan Bakanlar Kurulu toplantısında, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, oğlu Serdar Berdimuhamedov'u her velayattaki çarşıları ziyaret etmeye ve yeni yıl arifesinde malların çeşitliliğini ve maliyetlerini kontrol etmeye gönderdi.